Günaydın göçebe hayatımda. <laughs> Şimdi Mert'le Yaman Ali arabaya indiler. Ben de şimdi iniyorum. Ee, saat kaç? Saat dokuz. Ee, şey yatak almaya gidiyoruz Yaman Ali Bey'e. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Burası bayağı büyükmüş. Daha giriş yapmadık, asansördeyiz.
Bak ofis mobilyası, orayı gösterebilirsin. Çok şey varmış. Yatak, baza, beyaz eşya, masa, sandalye.
Biz Haramidere'dekine geldik ama.
En güzeli burası ama burası çok büyük. Bir de çok kolay. Park yeri çok rahat.
Evet.
Otoparkı çok büyük. Direkt E beşin kenarında. Haramidere derken şöyle. Avcıların e, metrobüs durağı gibi düşün. Şey, Gelişim Üniversitesi'nin.
Oo. Diyorum ki Mert'e o kadar koltuk şey falan aldık, ünite masa, keşke diyorum. Hiç aklımıza gelmedi buralara. Baksana sandalyeler çok güzelmiş.
Masalar da çok güzel. Onlar da hemen hani var ya on dakikalık eder.
Aa, güzel şeyler varmış arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Da var. Aa.
Ben bu
<laughs> İstersen.
Oğlum bozuk yok ki Demir.
Bozuk yok ki anne.
Arabada kaldı.
Ben gideceğim.
Tamam dur alırız. Açsınlar. Açsınlar.
Tamam.
Aa, bak istediğim şeyler Mert, zigon sehpalar bak. Bizim masayla uyumlu.
Çok basit ama çok basit.
Aslında bunu ben dayıma atsam resmini dayım yapar.
Çok basit kanka.
Dur şunun resmini alayım da dayıma atayım.
Bence şu da daha güzel ha bu arada.
Aa, o da güzelmiş.
O daha güzel. Merhaba, kolay gelsin. Biraz erken mi geldik biz ya? Bu da bana mı? Bak şu A K'nin rengi de güzel.
Bak gel be. Bak şöyle bile şöyle bir ikili de olabilirdi.
Hmm.
Ama işte öbür ev küçük olursa sıkıntı. Bu da çok güzelmiş değil mi?
Rengi de çok güzel.
Evet.
Kumaşı da şekli de çok güzel.
Bir dahakini köşe mi alsak acaba, <laughs> ne yapsak?
Bir dairenin şeyi o da şekli kanka ya.
Ev küçük olursa böyle şey köşe alırız.
altmış beş yetmiş metrekare daire zaten on yedi yirmi metrekare salon yapıyor. Ama koltuk da güzel.
Çok güzel Mert.
Şöyle donanım var. Bizim koltuğun şekli.
Oo aşkım.
Koltuğun, koltuğun şekline baksana.
Hmm, rengi de çok güzel. Aşkım burada inemezsin ki.
Niye?
Dur senin şeyini halledelim babacığım.
Dur senin yatağını bulalım gel.
Senin yatağını bir halledelim babacığım.
Bak bakıyoruz böyle.
Sen Daha yeni aldınız.
Ben öyle bir yaptım.
Tamam aşkım dur bir saniye.
Bebek değilim.
<laughs> Oy, senin ağzını yerim. Bebek değilsin tabii ki de oğlum.
Bunu bir yap.
Hadi bakalım bul bakalım yatağını neredeymiş, bulabilecek misin?
Burada, burada.
<laughs>
O değil senin yatağın.
Bu.
Bizde çok güzel koltuk modelleri var ya.
Çok çok çok.
Salak gibi gittik oradan aldık o malzemeyi.
Çok vallahi.
Bak ama masalarımız, bizim masalarımız çok sağlam.
Mert baksana.
Çatılı da olur, böyle düz de olur Merto.
Bence düz, düz al, çatal alma ya.
Yani bu çok şey, ev küçük olursa odada da çok boğar.
Evet. Ne alaka çatı yani?
Değil mi şöyle?
Sivrisinekle falan bir yerde otursan etrafını kapamak için şey yaparsın. Bak burada bir... Yeni yatak hazırda yokmuş.
Arkadaşlar biz geldiğimiz gibi geri dönüyoruz.
Sus bir dakika, bak anne konuşma yapıyor. Ne anlatıyor?
Fiyatlar bence çok çok pahalı olduğunu düşünüyorum. on yedi bine kadar çıktı değil mi?
Fiyat yazmıyor. Fiyat yazmıyor.
Zaten hiçbir şeyde fiyat yazmıyor da.
Onlar bakıyor senin tarzına, tipine, üç beş fazla söylüyor. Kafasına göre fiyat belirliyor.
Efendim aşkım.
Alacağız sana yatak ama ne oldu biliyor musun Yaman Ali?
Alacağız oğlum.
Burada yokmuş. Şimdi anne bakacak, nerede varsa güzel gidip oradan alacağız babacığım, anladın?
Bebek tahta var.
Evet, sen kocaman abi olduğun için sana göre yatak bulamadık burada.
Evet ya.
İşte yokmuş.
<laughs>
Niye diyorsun ama yokmuş.
Ya arkadaşlar o fiyata baza falan alınır. En azından hem depolama amaçlı kullanırım hem çocuk yani askere gidene kadar kullanır.
Bak bir de şöyle bir şey var. İki tane aynı ürün. Öbürü de ladin ağacıydı.
Evet.
Birine on bir diyor ve boyalısına on üç diyor. Bizde boya yok diyor.
Evet.
Öbürü on yedi diyor.
Evet. Ben şimdi internette birkaç yer bulmuştum. Ee, yine bu ledin ağacı falan filan yazıyor ya, o tarz bir yer ve daha uygun fiyatlıydı. Ben şimdi eve gideyim. Eve gittiğim zaman onlardan araştıracağım. Acelesi yok şu anda. Ee, bulduğum zaman kafama göre sipariş veririm artık. Ama on yedi bin lira da vermem yani. Evet şimdi durduk Mert. Marketten soğuk kahve falan alacak. Kahvaltı yapmadan çıktık da hiçbir şey de yiyesimiz yok. Sabah çünkü biz yedide uyandığımız için hemen Türk kahvesi içiyoruz. Ee, öyle işte arkadaşlar ya, moralim bozuldu. Çok kazık bence. Hiçbir şeyin fiyatı yazmıyor. Hiçbir koltuğun, masanın. Yani gerçekten böyle kafalarına göre bence fiyat verdiklerini düşündük biz yani. İnsan bir şeylerin fiyatını yazar ki fikir oluşsun. Neyse, aklımdaki gibi olmadı orası. Güzel mobilyalar var mı? Var. Ama bence kazık sattıklarını düşünüyorum. Yani ben aynı kalitede, aynı e, işte ölçüde, malzemede daha daha uyguna bulabilirim. Ben bir de iç yatağını almama rağmen bana on yedi milyar fiyat çekiyor. Yani ben bir de yatağı almak istesem orada herhalde yirmi beş milyara falan çıkacağım büyük ihtimal. Ben yirmi beş milyara Yaman'a yeniden oda düzerim ya. Gerek yok yani. Sonuçta benim çocuğum bu yatağı ömrü billah kullanmayacak. İlkokula kadar falan ben kullanmasını istiyorum. O yüzden böyle çok aşırı kaliteli bilmem ne ağacı bilmem şu özelliği var falan filan. Gerek yok. Gerek yok yani. <laughs> Bir de ben yüz yirmi iki yüz aldım ya iç yatağını. Dış yatağını yüz otuz iki yüz almam lazımmış. Mesela biz onu da bilmiyorduk. Kaçırmışız o kısmı. Neyse kocişkom geliyor. Biraz kahve falan içelim, kendimize gelelim. Ondan sonra evde görüşürüz. Koşturuyor.
Ne aldın?
Sana bir şey almadı. Bize ne aldın <laughs> diyor bir de. Almış annem, sana da almış. Baba vereyim mi?
Evet.
Kaç saattir görüşemiyoruz. Şimdi de hazırlanacağım. Ee, Yaman Ali'yi bir fotoğrafçıya götüreceğim. Fotoğraf çekimi yaptıracağım. Şey vesikalık. Jimnastiğe yazdıracağım çünkü. Ee, fotoğraf gerekiyor onun içinde. Oh, yatağını sipariş verdim. Trendyol'dan. Ee, iki bin yedi yüz elli liraya aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl gelecek. Direkt Instagram'dan buldum, iletişime geçtim. Gayet sağlam kargo yolluyoruz. Çok memnun kalacaksınız dediler. Yorumlarına baktım. Gerçekten yorumları çok güzel. Umarım bakalım nasıl gelecek. Ahşap rengi aldım. Beyazlı yoktu. Eğer ahşap hoşuma gitmezse bende zaten beyaz boya var. Ben kendim dedim boyarım yani. Biliyorsunuz ben alışkınım boya yapmaya. <laughs> Şimdi Yaman Ali elmasını yiyor. Ondan sonra onu çıkartacağım. Fotoğraf çekimini yaptırayım. Yarın kayıt işlemlerini yaptıracağım. Falan filan işte arkadaşlar, onlarla uğraşıyorum. Ben de ay Mert'in eşofmanı altımda vallahi direkt montumu şey geçireceğim üstüme. Botlarımı da giyeceğim, gideceğim. Zaten ben burada evin yanında. Ee, onu halledeyim. Öyle işte alez almıştık. Kayınvalidem Yaman Ali alez almıştı. Trendyol'da indirimdeydi yataşın. Ee, onu yıkıyorum. Ondan sonra yemek derdim yok. Mert etli kapuska istemişti annesinden. Onu yaptı sağ olsun, geldi buraya bugün. Onu yaptı, pişirdi. Şimdi gitti. Erken gelmişti bugün. Saatte şu anda kaç bilmiyorum. Dört falan var galiba. Öyle işte arkadaşlar. Ondan sonra Yaman ile bir marketlere falan turlarız. Hava soğuk. Botlarını yıkadım. Dün çamur olmuştu. Botları temizledim. İn-, şeyde internet sitesinde altı yüz lira görünüyor ama biz mağazasında üç yüz altmış liraya aldık arkadaşlar. Hepsinde kırmızı etiketi vardı. Al, yani almak isteyen varsa bilginiz olsun. Bir sürü de rengi vardı. Gayet de güzel. İşte bakın şöyle şey kürklü mü yünlü mü ne deniliyorsa artık ondan. Normalde Yaman Ali'de Igor'un var ama artık o küçük geliyor ayağına. Hatta onu dolap hesabında satıyorum, bakabilirsiniz. Öyle işte, neyse. Aferin benim oğluma. Oh, kocaman ışıklar. <laughs>
Evet.
Evet, şimdi amcaya bak. Bak bakalım amcaya. Aa, gözlerinle bak.
Bana bak, bana bak.
<laughs> Dur orada.
Gelme orada dur. Evet.
Gözlerinle amcaya bak.
Hep bana bak, pat.
Bak, hep ona bak, hep.
Bak bana bak, patlatacak. Bunlar patlayacak. Bana bak.
Hep ona bak.
Oo.
Oynama anneciğim ama çekemeyiz öyle.
Hep bana bakarsan, bana bakarsan patlıyor.
Bak.
Hep bana bak. Yaman. Gördün mü nasıl patladı?
Bak.
Buraya bakarsan patlıyor, anladın mı? Evet.
Kameraya bak.
Ama düz dur.
Dik dur, dik dur, düzgün.
Evet.
Hı, kameraya bak şimdi.
<laughs> Oo, gene sana bak.
Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Saat dokuz yirmi geçiyor. Yaman'ın ne hikmetse bugün. Altı buçuğu geçiyordu uyandığında. Altı buçuktan beri ayaktayız. Kahvaltısını yaptı biraz önce. Tost yedi. Portakal suyu sıktı babası mandalinayla karışık, onu içti. Bir salatalık yedi. Ve dedi ki anne gıgık istiyorum dedi. Yani yumurta. Klasik. O yüzden şimdi yumurtası pişiyor. Yum-
Evet, şimdi benim yumurtam bitiyor.
Evet. Yumurtası pişerken de
Sonra mamam bitecek anne.
evet.
Duyuyor.
Doğru. Yumurtası pişerken de ben de dedim kurutmada çamaşırlar vardı. Biliyorsunuz benim bu bitmeyen çileme her gün her gün her gün çamaşır. Bakın yani Aralog boyunca herhalde on yedi on sekiz tane falan video yükledim. Günlük video bunlar bir de. Ee, her gün çamaşır var. Dünküler bunlar bu arada. Bugün de çamaşırımız var. Çamaşırımız nedir bugün efendim? Nevresimler yıkanacak. Yaman Ali'ye alez almıştım. Alez yıkanacak. Öyle işte. Devamlı bir şeyler yıkanıyor.
Ben burada da sayıyorum. Tamam. Gitsin nerede anne? Bu mu dosta dosta bu mu?
Kaplumbağa.
Tamam. Şimdi doyayım. Bu mu? Dosta bu mu?
Ayı.
Tamam.
Sığdı mı?
Geldim.
Böyle olmaz. Anne. Baktım değil, böyle olmaz. Böyle olur. Ben bir bir şey buldum.
Ne buldun?
Böyle bir şey buldum.
Wow, daha güzel olmuş.
Zaten en deveti. Ben burada yatacağım.
Rahat mı ediyorum diyor ayı.
Evet.
<laughs> Ayının adı neymiş? Tanıştın mı?
Danos dedim. Benim adım Danos.
Sen de söyle onun adını.
Ben de önünde sendinim.
Örümcek adam mısın? Ay Yaman annem Paw Patrol'ü kıyafeti.
Anne, büyük mu?
Efendim.
Anne, dakika tutmuş. Anne, dakika tutmuş.
Yatak düşmüş mü? Vinç nerede vinç? Vinç bul bir tane hemen kaldırsın çabuk. Ya da Hulk da kaldırabilir.
Daddy. Anne, cepti daddy. Ama ben bendim.
Ne yaptın şimdi sen Yamaniko? Ha? El boyası yaptın değil mi? Parmak boyası. Yine mi yapacaksın? Bak benim elim de boya oldu. Hangi renk yapıyorsun?
İyi. Öyle işte yolunu yaptım.
<laughs> Olsun aşkım, temizleriz.
Anne.
Birkaç sanatsal çalışma yaptık. Yaman'ın koca ayağı koca eli. Bir tanesini dolaba astım. Şimdi böyle boyuyoruz. Sabah altıda uyandığı için şimdi öğlen uykusu yapmak istedi. Saat iki. Biraz uyusun bakalım. Ben de bir kahve içeyim. Kendime geleyim. Yaman Ali uyuyor. Şey nerede bir şey var. Kameranın monitörü. Ha. Ay yeni kamera alacağım Yaman Ali'ye de ya.
Arkadaşlar ya bizim evde niyeyse çekmiyor ya. Ben anlamıyorum yani. Niye çekmiyor? Orada yazıyorlar iki yüz metre, üç yüz metre. Evler için uygundur. Çok koridor var diye mi? Ne alaka dubleks evlerde kullananlar var. Bu kiraz kokulu anne, kiraz çiçeği. Bir kokla.
Dedim.
Ay çok güzel kokuyor.
Anne.
Niye?
Ve altmış dokuz lira. Efendim aşkım.
Dost dedim.
Niye kızdın anne?
Bana yok dedim anne.
Sürpriz ben aldım sana.
Ben de aldım sana.
Sen aldın mı?
Anne yok.
Bak ben veririm oğluma sürprizini.
Mamanı bitir aşkım.
Ya ben sen uyuyordun, ben vermedim sana oğlum. Bak ben sana bir sürü sürpriz aldım. Gel. Kucak yapalım gel.
Ne kadar dağılmışım kız.
Gel bir kucak.
Ben bunu diyeceğim.
Hı, gel. Tamam.
Ama şimdi hiçbir şey yemez anneanne.
Anneanneye. Yedi bayağı.
Ne aldın kız?
Hani sen dedin ya annenle ben üzülüyorum sen bana sürpriz
Islak mendil aldım anneanne.
Başka?
almıyorsun dedin ya.
Tepsi aldım.
Ben aldım işte.
Ben bunu diyeceğim.
Sen uyuyordun, ben vermedim.
Kırlent kılıfı aldım.
Bunu, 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 bunu.
Tamam tamam aşkım onu ye. Anne al ekmek.
Ama iki tane vardı hediyeciğim.
Şimdi.
Bana dört tane lazımdı. Kaynanamı aradım da dedim sizin oradaki BİM'de var mı bak.
Oy.
Bir daha gelir.
<laughs>
Gelmez daha da.
Hmm.
Şimdi daha seviyorsun anneni,
Güzelmiş.
Güzel değil mi?
üzülmedin değil mi oğlum? Ben aldım sana. Sen uyuyordun ben geldim.
Nereye koyacağım bunu?
Koltuğa. Hı.
Ben oğluma hep alırım.
Tepsi aldım.
Sen misin? Bu ne?
Vazelin.
Anne bunu.
Sen de sürebilirsin onu.
Ayağımın altına mı aldın? Ayağımın altı benim sert işte.
Hangisini yiyeyim oğlum?
Tamam, ondan sür sen de.
Bunu, bunu.
Eline de sür onu.
Tamam.
Hepsinde güzelmiş be.
He.
Annenle açsana şunu bize açamam.
Bu da dost duyar.
Anneannem yiyor mu böyle şey?
Güzel. Almış değil mi oğlum sana?
Ay ne aldım ne gösterdim de unuttum arkadaşlar. Neyse şöyle bir tepsi aldım.
Yok.
Tepsim yoktu. İki tane şöyle kırlent kılıfı aldım.
Oğlum ağlamayın.
Çok güzeldi.
Çok bir şeyler alıyor.
Ee, yüz seksen liraydı tanesi. Daha da yoktu.
Yakın markete gittim aldım oğlum.
O yüzden hemen kayınvalidemi aradım.
Bir geldim Yaman Ali uyuyormuş.
Dedim ki bakar mısınız sizin oradaki BİM'e var mı?
Ben de dedim uyanınca veririm.
İnşallah vardır. Yoksa üzülürüm. Şu markadan bakacağım Trendyol'a.
Ona uyandım.
Varsa hemen iki tane daha söyleyeceğim. Bir de bunlar da yeni çıkmış ya.
Bunları da poşete koyalım.
Bugün kırmızıdan gitmişim. Çok güzel kokuyor.
Bunu değil.
Evet, bugün balık günü arkadaşlar. Annem istavrit yapmış. Şimdi soğan yapıyor. Bunlara ne koyacağız bilmiyorum ama. Çorba yok. Burada da soğan oluyor. Bu arada arkadaşlar bu tava balık tavası değil mi anne sadece?
Evet.
Hani o yüzden bu kadar eski durabilir. Bunda sadece balık pişiyor. Böyle soğan yapıyor annem. Limon sıkıyor. Başka tuz falan koyuyor musun Fatih? Böyle ne yapıyor bunu? Pöseliyor. <laughs> Bilmezler ki onu. <laughs>
Bilmezlerse öğrensinler. Her şeyi ben mi öğreteceğim?
Ne denir ki başka buna?
Soğan buğulama.
Ha, soğan buğulama.
Veya pöseleme.
Pöseleme. <laughs>
Şunlar koyayım ya.
Bunlar da köy limonuymuş arkadaşlar. Bizim bahçe limonları bunlar.
Evet.
Evet bizim bahçe. Aa, ne güzel kız.
Baban getirmişti.
Bu.
Yok o.
Bak aradaki renk farkına bak.
Oradan.
Suyu var mı anne köyden gelenin?
Tabii hiç kullanmadım şimdi bak.
Bakın bu burada satılan. Bu da bizim köyden, bizim bahçeden topladığımız. Vay anasını.
Niye mi dışarıdasın?
İşte ben de uyandığımdan beri arkadaşlar ev topluyorum. <laughs> Arkamı dönüyorum yine aynı. Neyse çok bir şey yok zaten. Süpürdüm, sildim. Sadece Yaman Ali'nin orada oyuncakları var. Şimdi şöyle kırlentlerimi de hemen yıkayıp taktım. Ay ne güzel koktu parfüm. Şimdi Yaman Ali'ye mecbur telefonu verdim. Çünkü ee, kahve içeceğim.